Hayırlı akşamlar. Deva Partisi olarak bizler pankart asma lokasyonlarına pankartlarımızı asıyoruz. Buradaki amacımız partimizin tanınırlığını ve bilinirliğini arttırmak. Büyük bir gayretle astığımız pankartlarımız kaymakamlık iznimiz olmasına rağmen belediye zabıtaları tarafından sökülerek adeta yok edildi. Bunun nedeni ise çok açık ifade etmek istiyorum. Deva Partisi'nden korkuyorlar. Korkunun ecele faydası yok. Zaten her geçen gün çaresizliklerini ve tükenmişliklerini görüyoruz. Yaptıkları aslında korkunun dışa yansıması, tezahürü. Şimdi tabii bu yapılanlar toplumun bir hafızası var. Off the record kaydediliyor. İnsanların vicdanında ve ilahi adalette de hak ettiği karşılığı mutlaka bulacaktır diye düşünüyorum. Bizler Şile'de bağırıp çağırmadan, kavga etmeden, sakinliğimizi muhafaza ederek siyaset yapmaya çabalıyoruz. Yani siyasete girdik diye de insanlıktan çıkmaya gerek yok. Şimdi ben buradan seslenmek istiyorum. Bunu yapan, yaptıran arkadaşlara. Biz bugüne kadar burada hep Yunus yüzümüzü gösterdik. Fakat bundan sonra Yavuz yüzümüzü görecekler. Ben yapılan bu hatayı, bu yanlışı buradan paylaşmak istedim. Hukuksuzluklarını değerli Şile halkımızın, milletimizin engin ferasetine ve irfanına bırakıyoruz. Bir şekilde bu sorunları aşacağız, çözeceğiz. Enseyi karartmaya gerek yok. Şile'nin devası var. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.